Merhabalar herkese. Bu videoda, video serisinin 3. videosunda ilk kısımda bahsettiğimiz işlem gücü devriminin Transformerlar üzerinden robotik süreçlere nasıl etki ettiğini konuşacağız. Bir önceki videoda da dijital ikizlerden, simülasyon teknolojisinden bahsetmiştik. Robotlar her zaman çok heyecan verici konulardan biri olmuştur ve sürekli olarak tartışıla gelmiştir. Son yıllarda özellikle Boston Dynamics tarafından yayınlanan videolar tüm dünyada bu teknoloji nereye gidiyor gibi soruları sordurdu bizlere. Ve bir yandan da çok özel hareketleri yapabilen, videolarda takla atan, koşan bu robotların niye hala gerçek hayatta bir karşılığını görmediğimizde akıllara her zaman takılan ve gelmiş bir soru olmuştur. Bundan biraz bahsedeceğiz ve buradaki aşamaların nasıl kat edildiğini konuşmaya çalışacağız. Robotik süreçlere daha önce ilgi duymuş olan herkes Moravec paradoksunu bilir ve duymuştur. Bu paradoks, robotların biz insanlar için oldukça kompleks olan görevleri kolaylıkla yerine getirip bize çok basit gelen süreçlerde zorlanmasıdır diyebiliriz. Bunu açıklayan bir paradoks. Örneğin işlem gücü sayesinde ihtimalleri hesaplayarak en verimli karar verme konusunda ne kadar çok parametre olursa olsun robotlar ve yapay zeka bizim çok önümüzde. Ancak arkadaşımızın bize attığı bir topu yakalamak konusuna geldiğimizde robotlar 3 yaşındaki bir çocuk kadar bile performans göstermekte çok zorlandılar yıllar boyunca. Bu paradoksun oluşmasındaki ana sebep robotların çevre kontrolü, koordinasyon ve çevreyi algılayabilecek kadar yüksek bir veri işleme kapasitesinin olmadığı aslında paradoksun açıklamasına göre. Ve tam da burada tahmin edeceğiniz üzere yapay zeka devrimi, Transformers'lar ve işlem gücü devreye giriyor. Boston Scientific tarafından üretilen Atlas adı verilen robot çok etkileyici bir hareket kabiliyetine sahip. Ancak Atlas robotunun videolarını izlediğimizde görüntülerin hepsi laboratuvar ortamında çekiliyordu. Bunun sebebi aslında hareket kabiliyetinin anlık bir reaksiyon veya detaylı bir öğrenme süreci yerine en ince detayına kadar kodlanması ve testler sonucunda bu detayların keskinleştirilmesi üzerine yapılmış tasarımıydı. İşte tam bu noktada yapay zeka tarafındaki son gelişmeler ciddi bir sıçrama yaratacak gibi görünüyor. ChatGPT'nin popülerleştiği Generative AI uygulamalarının temelinde yer alan öğrenme yazılımının adı Transformer'lar. Transformer'lar yapay zekanın 21. yüzyılda çıktığı uzun yolculuğun mevcut son durağı konumunda ve en önemli durağı. Veri işleme alanında önemli adımlar atmamızı sağlayan ve sinir ağlarına benzeyen nöral ağların, nöral networklerden oluşan makine öğrenme mimarileri Transformer'lara kadar çeviri, arama motorları, tavsiye mekanizmaları, yani Google'da gördüğümüz bunu mu demek istediniz? Bunun bir örneğidir. Gibi alanlarda zaten yıllarca kullanıldı. Bu devrim sürecinde sürekli yapay zeka hayatımızın bir yerinde bulundu. ChatGPT dünyasına gittiğimizde, öncesi dünyaya gittiğimizde gördüğümüz dijital devrimin ve gelişmelerin büyük kısmında da bu yapay zeka uygulamaları çok ciddi rol oynadılar. Ancak bugün attığımız adımların atılmasını engelleyen bazı eksiklikleri vardı. Şimdi burada biraz yapay zeka mimarlarının geçmişine gideceğim. CNN denen, yani Convolutional Neural Network yazılımları Bir görüntü tanıma sürecinde alt özellikler denen kenarlar, köşeler, desenler gibi spesifik özelliklere odaklanıyordu ve tüm bunların bileşimi üzerinden bir sonuca varılıyordu. Yani belirli bir özelliklere sırayla odaklanarak görüntü tanıma süreci işliyordu. Karşınıza biri çıktığında atıyorum işte karşınızdaki kişi kimdir? Tanıdığınız biridir. 1.80 boyunda, 80 kilodur. Önce bunları ölçüyorsunuz ve ilk baktığınızdaki o tanıma refleksini gerçekleştiremiyorsunuz. Ama aşama aşama boyuna, kilosuna, burnunun, ağzının konumlanmasına bakarak bir tanıma süreci gerçekleştiriyorsunuz. Bu eski süreç, CNN dediğimiz süreçler böyleydi ve aslında çok da verimli oldu. Birçok AI sürecinde ve görüntü tanıma sürecinde de kullanıldı. Bunun ardından, yani bununla paralel aslında çıkmış olan RNN denen Recurrent Neural Network ise sıralı verileri işlemek için yaratıldı. Sıralı dizileri işlemek için yaratılmış bir mimariydi. RNN yazılımları bir cümle yazdığınızda sıra ile kelimelerin birbirleriyle bağlantılarını çözümlüyor ve sonraki kelimeleri tahmin ediyordu. Yazmak istediğimizi bu şekilde anlıyordu. Ancak sırayla gidiyor olması içerik uzamaya başladığında, token sayısı artmaya başladığında başı ve sonu arasında kopmalara neden oluyordu. Örnek vermek gerekirse arkadaşımı bir Beşiktaş maçına götürdüm. Bu onun en büyük hayaliydi dediğim zaman bu cümlede onun kelimesiyle arkadaşıma, cümlenin başında kastettiğim arkadaşıma tekabül ettiğini anlamakta zorlanıyordu bu mimariler. Cümlelerin ve içeriklerin başının ve sonundaki bu kopukluğun giderilmesi için LSTM destekleri icat edildi. LSTM yani Short Long Term Memory dediğimiz yazılımlar RNN süreçlerini destekledi ve bu kopuklukların biraz daha tolere edilebilmesi için uzun kısa dönemli hafızayı birbiriyle daha koordine hareket ettirdi. Ve bunun da çok önemli faydaları olduğunu gördük. Ama yine ölçeği büyütmeye karar verdiğimizde verim kaybı yaşadığını gördük. Çünkü çok ciddi bir computing, çok ciddi bir işlem gücü istiyordu bu desteklerde. Sonrasında Google'ın yapay zeka ekibi tarafından 2017 yılında Attention is All You Need adında bir makale yayınlandığını gördük. Ve bu makalede RNN ve CNN modellerinin aksine attention mekanizması ortaya atılıyordu ve ilk defa Transformer'lar tanıtıldı. Transformer'lar sıralı bir diziyi işlerken yalnızca sırasıyla kelimelerin arasındaki bağlantıyı değil, bir cümledeki veya bir yazıdaki bütün kelimeler arasındaki muhtemel bağlantılara aynı anda bakabilen ve burada bulduğu bütün bağlantılara farklı ağırlıklar vererek çalışan, bu sayede metnin tümüne hızlı bir şekilde hakim olabilen yapılar. Ve bu şekilde bu özelliği nedeniyle, yani komple bakışı sayesinde RNN ve CNN modellerinin çok üstünde bir verim ve performans verdiğini gördük. İşlem performansı anlamında. Transformer'ların bu avantajı sayesinde de GPT Modelleri gerçekleşti zaten ve GPT devrimini gördük. Bu devrimin önemi ilk kez doğal dilimizde konuştuğumuzda makinelerin bizleri bu kadar kolay anlayabilmesi ve konuştuğumuz konuyla bu kadar bağlantılı içerikler üretebilmesi oldu. Neden bahsettiğimiz Transformer'lar da zaten sizin de aklınıza geliyordur dinlerken. Transformer'lar sayesinde robotların çevre koşullarını anlama ve sensörlerden, kameralardan gelen verileri işleme hızı ve kalitesi çok ciddi bir şekilde artmış durumda. Bu birçok bilim insanının aslında 3 sene önce hayal bile edilemeyecek süreçlerin şu an gerçekleştirildiğini beyan etmelerine neden oldu. Ve çevre koşullarına uyum sağlayabilen robotlar için artık bir GPT movement, GPT anı beklentisi gayet rasyonel. GPT anında yapay zeka için birdenbire hayatımızın gündemine hızlı bir şekilde girmesi olarak tanımlanıyor artık sektörlerde bir fenomen haline geldi. Tabii ki elimizdeki transformerlar gibi çok önemli malzemelerin olması bu işin hemen çözüleceği anlamına gelmiyor. Büyük bir kapı açılmış olsa da. Uygulama tarafındaki gelişmeler ve netleşmeler de bir ihtiyaç. Bugün baktığımızda robotik sektöründeki sürekli artan sayıda kendi içerisinde sensörü olan, bir çubuk benzeri uzvu olan basit ve ucuz hardware'lar üretilmeye başlandığını görüyoruz. Bu önemli bir adım. Hello Robot adı verilen şirketin ürünü olan Stretch bunlardan bir tanesi. Bu hardware konsepti temel materyalin size verildiği, yazılımın ise open source olarak geliştirildiği bir konsept. Yani geliştirilebilir, farklı kişiler tarafından da geliştirilip paylaşılabilir anlamına geliyor. Bugün yazılımcılar kendi evlerinde bile farklı robot komutları için yapılmış çalışmaları görüp geliştirme şansına sahipler. Bunu da ROS dediğimiz Robot Operating System denen platform üzerinden yapıyorlar. ROS dediğimiz sistem Stanford Üniversitesi tarafından yaratılmış bir platform ve robotik süreçlerdeki farklı aksiyonları, komutları içeren birçok çalışmanın hazır halde bulunabildiği bir kütüphane. Yani AI tarafında daha önce yazılarımızda bahsettiğimiz Hugging Face'e çok benziyor. Hazır kütüphaneler var, hazır çalışmalar var. Bunları alıyorsunuz, özelleştirip kullanabiliyorsunuz. Ama hazır komut listesinin orada olması sizin işinizi çok kolaylaştırıyor. Ve gelişim için de çok önemli bir aşama kat ettiğiniz anlamına geliyor aslında. Çünkü birdenbire oradaki giriş bariyeri düşüyor. Aldığınız robotunuzun bilgisayarınıza bağlayarak yeni bir kod ile geliştirilebilecek olması ve var olan komutlara yenisini eklemeniz oldukça aslında önemli bir aşama teşkil ediyor şu anda. Open source olarak gördüğümüz bu gelişmeler oldukça önemli. Zira zaten baktığımızda yapay zekanın gelişimindeki GPT modeli de öncelikle open source gelişmelerden oldukça beslenmişti. Bu gelişmeler elbette gerçek hayat deneyimi olarak bizleri ileriye götürecek kesinlikle. Ancak robotların nasıl öğreneceği konusu hala tartışılmaya devam ediyor. Bugün iki tane akım var. Onlardan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi insanın taklit edildiği metot. Diğeri ise hareketlerin taklit edildiği metot olarak sanırım özetleyebiliriz. İnsanın taklit edildiği metot tek bir nöral ağ üzerinden, öğrenme ağı üzerinden insan benzeri bir kodlama ile yola çıkılması ve robotların kendi deneyimleri ile deneme yanılma üzerinden öğrenmesi. İnsanın öğrenme süreci tamamen taklit ediliyor burada. Diğer metot ise hareketlerin robotlara tek tek gösterilmesi ve bu şekilde beslenerek robotların becerilerinin pratik anlamda gelişmesi. Bu iki metoda da biraz detaylı bakacağız şimdi. İnsanın taklit edildiği metot şu anda aslında Nvidia'nın öncelediği metot diyebiliriz. Bu bir ödül mekanizmasına dayanıyor ve verilen komutlarda istenen şeyin yapılıp istenmeyen şeylerin yapılmaması üzerinden robotun kendine bir yol çizmesi bekleniyor. Bunun yanında hareketleri ve aksiyonları farklı fiziksel koşullarda yapabiliyor olması için ayrı bir sinir ağı ekleniyor. Bu robotlar sizleri izleyerek tamamen kendileri otonom bir şekilde öğreniyorlar ve içlerinde yer alan transformerlar ve GPT'ler gibi large language modeller sayesinde çevresini izleyerek bilgi alıyor. Aynı yeni doğmuş bir bebek gibi adapte oluyor. Buradaki bir diğer insan benzerliği de şu, bu çok kilit bir nokta aslında. Robotun baktığı yer, robotun yürürken önüne bakması ve kendi içerisinde çevresinin gittiği yolun muhtemel sonuçlarının hesap edilmesi isteniyor ve talep ediliyor bu robotlardan. Eğer yürürken bir tümseye denk gelip takılırsa bundan çıkarması gereken dersleri çıkarması için programlanıyor. Yani takıldı, düştü. Bunu kendi nöral ağına çekecek, parametreleştirecek. Bir daha baktığı yerde bir tümsek görürse ona göre reaksiyon verecek. Üstünden geçmeye çalışacak veya yanından dolaşacak. Bu şekilde bu öğrenme metodunda geliştirme süreçlerine Nvidia'nın GR00T olarak tanıttığı GTC sunumunda da platform üzerine yer alan simülasyon süreçleri kullanılıyor ve düşük maliyet ile doğuştan nelerin farklı öğretilebileceği, nelerin insana biraz daha benzetilebileceği öyle şey yapılıyor, araştırılıyor ve geliştiriliyor. Aynı zamanda GR00T platformu üzerinden bütün simülasyonları en yüksek performansla yapılabiliyor. Diğer yöntem ise Google'ın DeepMind'ın, biliyorsunuz bütün yapay zeka ekibini topladılar ve DeepMind çıkarttılar bir süre önce. DeepMind'ın önemli katkılar verdiği ve Tesla tarafından da benimsenen bir metot. O da hareketlerin öğretilmesi ve teleoperasyon. Teleoperasyon sizin uzaktan yaptığınız hareketlerin aynı anda mümkünse robotlar tarafından bir gecikme olmadan veya minimum gecikmeyle gerçekleştirilebiliyor olması ve robotun bu şekilde bu işi öğrenmesi. Teleoperasyon cerrahi alanında aslında şu anda kullanılan bir metot. Yani uzaktan erişimle o mikrosurgery'lerin yapıldığı bir aslında metot bu. Bu alanda Google tarafından geliştirilen VLM yani Vision Language Action Model oldukça önemli bir gelişme oldu. Bu RT serisi yani Robotic Transformer dediğimiz yazılımlar hareketleri birer girdi olarak kabul eden Transformer modellerini deniyor.
Yani aslında LLM modellerinin aksiyon ve hareketi bir girdi olarak kabul edebilen, çıktı olarak da yine hareket verebilen bir hali. Burada aslında şunu düşünmemiz gerekiyor. Normalde biz ChatGPT ile konuşurken oraya bir yazı yazıyoruz. Bu yazdığımız yazıdaki bütün kelimeler birer vektör haline getiriliyor ve o vektörler şeklinde nöral ağa ulaşabiliyoruz. Burada kelimeler yerine artık hareketler ve aksiyonlar da vektör haline getirilebilip işlenebilecek hale geliyor. Dijitalize edilebilecek hale geliyor. Ve bu çok ciddi bir gelişme. LLM'lerin entegrasyonu için çok önemli oldu. Bu inanılmaz modeller aynı zamanda daha önce videolarda bahsettiğim Chain of Thought ile geliştirilebilen modeller. Yani zamanla çok daha keskin hale gelebiliyor. Siz aşama aşama anlattığınızda gördüğü hareketi çok daha iyi tanıma şansına sahip ve bunun için ayrı bir fine tuning her zaman gerekmiyor. Modeller birbirlerini de bu şekilde eğitebilecek hale gelecekler. Sonrasında artık modele, bu yazılıma internet üzerinden uygun formatta modeli siz ekleyebiliyor oluyorsunuz. Normal update getiriyorsunuz. Sizlerin de sensörler eşliğinde yaptığınız hareketleri görebildiği herhangi bir normal videoda yer alan hareketleri de taklit edebiliyor ve öğrenebiliyor aynı zamanda. Normal video izlettiğinizde de oradaki hareketi artık tanıyabiliyorlar. Bir görsel var şu an ekranda. Göreceğiniz gibi kapıyı siz bir kere açtıktan sonra bu görüntüyü gösterirseniz aynısını alet taklit edebiliyor ve bu öğrenme şekli çok hızlı bir şekilde yol alabiliyor. Spesifik görevler için adaptasyon gücü çok yüksek bu metodun. Eleştirilerse genelde kompleks görevlerde neler yapabileceğine yönelik tarafta geliyor. Bu nedenle potansiyelini sınırlı gören, farklı koşullara daha zor uyum sağlayacağını söyleyen bilim insanları ve sektör profesyonelleri de mevcut bu tarafla ilgili. İki metot arasındaki farklılıklar AI ve işlem gücü devriminin aslında bize verdiği en net sonuçlardan bir tanesi. Bugün bunları tartışıyor olabilmemizin esas sebebi bu yaşadığımız devrim. Muhakkak daha open source olarak görülen ikinci metot, daha kapalı görünen birinci metoda göre kısa vadede daha hızlı ekonomileşebilir. Örnek vermek gerekirse Boston Dynamics tarafından geliştirilmiş Stretch modeli, DHL gibi büyük şirketler de dahil birçok şirketin deposunda, tedarik hatlarında halihazırda kullanılıyor. Spot modeli ise şirketlerin üretim hatlarında hem anlık veri aktarımı hem de dijital ikizlerin yaratılabilmesi için veri desteği sağlıyor. Aynı anda farklı da birçok ölçüm yaparak tesiste yaşanan hata paylarını minimuma indiriyor. Bu doğal olarak öğrenmeye, bizim insana benzeyen öğrenme metoduna verdiğimiz bir örnek aslında. Burada tabii şöyle çok önemli bir durum var. Şirkette içerisinde gezen bu spot robotları mesela tesisin içerisinde gezerken herhangi bir alışılmadık ses, herhangi bir sıcaklık değişimi, herhangi bir kişinin başına gelen talihsiz bir olay, bunların Hepsini saniyeler içerisinde hemen tanıyıp aksiyon alabiliyor. Aynı anda birçok farklı kontrolü kendisi gerçekleştirebiliyor ve sizin fabrikadan veya tesisten veri çekme ihtiyacınızı minimuma indiriyor diyebiliriz. Full otonom olan bu örneklerin yanı sıra tabii ki Mobile Aloha diye bir robot var. Bunun videolarını da izlerseniz muhtemelen ağzınız açık kalacaktır. Çok enteresan onlar da. Bu robot da teleoperating yoluyla eğitilmiş bir robot. Gerçekten çok enteresan özellikler kazandırılmış olduğunu görüyoruz. Google gibi, Amazon gibi şirketler, mega cap şirketler bu alana çok ciddi yatırımlar yapıyorlar ve her ne kadar anlattığım open source dinamikler olsa da belli startuplar ve büyük teknoloji şirketleri üzerinden dönen bir sektörden bahsediyoruz hala. Önümüzdeki günlerde ise muhtemelen büyük teknoloji şirketlerinin bu taraftaki ağırlığı daha da artacak. Çünkü software tarafındaki gelişmeler, transformer modelleri çok büyük bir farklılaşma yarattı ve esas kırılımın oradan geldiğini görebiliyoruz. Bu da değer zincirindeki yerlerinin çok ciddi yükseleceğini bizlere gösteriyor. Large Language Model geliştirebilen Meta, OpenAI, Google gibi şirketler bu alanda çok ciddi bir rekabet izletecekler bize ve muhtemelen kazanan, bu rekabete girme hakkı kazanan herkes olacaktır. Tıpkı Generative AI'da olacağı gibi tek bir kazananı olmayacak bu işin günün sonunda. Nvidia'nın GTC konferansında bahsedilmek istenen vizyon tam olarak buydu. Buradaki işletim gücü devrimi gerçekten çok farklı taraflarda kendisini gösterecek ve Boston Dynamics ile şu anda Nvidia'nın çok yakın temasta çalıştığını görüyoruz. Bu robotların, bahsettiğim bütün bu Boston Dynamics çalışmalarının ve robotların olmazsa olmazı Nvidia'nın kurduğu GR00T platformu şu anda ve robotik süreçlerin yürütülmesi için özel üretilmiş Jetson çipleri. Sektördeki neredeyse tüm oyuncuların iş ortağı Nvidia şu anda. Baktığımızda bir diğer şirkette burada tabii ki Tesla. Tesla'nın da Optimus robotları çok etkileyici görünüyorlar gerçekten. Ama bu Optimus robotları çok daha in-house üretilme niyetiyle üretilmiş şeyler. Yani Tesla burada yazılım tarafında veya hardware çip tarafında dışarıdan çok fazla destek almadan kendi bu işi yürütmek istiyor ve çok fazla paylaşımda da bulunmuyor iç süreçlere dair zaten. Bunun belli noktalarda tıkanabileceğini düşünüyorum açıkçası. Biz bunun en büyük örneğini daha önce çip sektöründe Çin'in penetre etmeye çalıştığı süreçlerde görmüştük. Çin sektörle, sektör profesyonelleri ve müşterilerle daha az kontakta olup korumacı bir politika güttüğü için TSMC'yi ve Tayvan'ı yakalayamamıştı ve büyük bir yatırım aslında çöpe gitmişti. Bugün ne kadar önemli gelişmeler görüyor olsak da bu tarafta ciddi noksanlar yaşadığını biliyoruz yaptığı yatırıma göre Çin'in. Aynı hatayı diğer şirketler de yapıyor olma potansiyeline sahip. Nvidia robotik tarafındaki bütün paydaşlara şu anda hizmet veriyor. Yazılım desteği veriyor, çip desteği veriyor, platform desteği veriyor ve yine buradaki en önemli yapılardan bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum. Robotik tarafındaki şeyden de şimdilik bahsedeceklerimiz bu şekilde. Diğer videoda AI agentları ki gelen ChatGPT'nin yeni versiyonu aslında buna çok yakın bir konsept ve arama motorlarını, işletim sistemlerini konuşarak devam edeceğiz video serisine.